Şimdi ölümün ne zaman, nerede, ne şekilde, nasıl geleceğini bilemiyoruz. Ansızın gelen ölümler var, duyuyoruz. Dolayısıyla yani biz şöyle bir ölüm bize gelecek, işte kapının orada gelmeden önce ben namazlarımı kılarım, zekatlarımı veririm, efendim hakkına girdiklerim hakkını öderim, şu hazırlığı bu hazırlığı yaparım. Sanki böyle düşünüyoruz. Ama ölüm geldiğinde pat diye gelir ve artık ne tövbe etmeye imkan kalır, ne Rabbimizin günde 5 vakit olarak emretmiş olduğu dinin en büyük ibadetlerinden birisi olan namazı kılmaya fırsat bulabiliriz, ne Rabbimizin emretmiş olduğu fakirin hakkı olan zekatı vermeye fırsat bulabiliriz, ne de Rabbimizin emretmiş olduğu diğer ibadetleri yerine getirmeye fırsat bulabiliriz ki bu da bizim gerçekten büyük bir kaybımız olur. İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ansızın gelecek ölüm konusunda bizleri uyarıyor. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi ölüme en güzel bir şekilde hazırlanan ve ahiret azığı olarak da salih amelleri bol bol işleyen kullarından eylesin.